Hepinize öncelikle merhabalar arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber CMD komutlarını inceleyeceğiz sizlerle beraber. İlk önce CMD'yi açıyoruz. Yani komut sistemi diğer adıyla. Şimdi bu birinci bölüm arkadaşlar, CMD komutlarıyla ilgili komut sisteminle. Şimdi ilk ders şeye başlayalım. İlk bölüme başlayalım. Color diye geldim arkadaşlar, bir şey vardı. Şimdi buraya color yazıyorsunuz. Color R. Bakın, color R yazınca burada renkleri size söylüyor. Mesela 0'da black, 1'de blue, 2'de green, 3'te aqua, 4'te red. Şimdi bir deneyelim isterseniz. Burada şeyler falan var işte. Color 1. Böyle bir renk. Color 2. Böyle bir renk. Color 2 daha çok tercih edilen. Color 3. Color 3 de böyle. Color 4. Color 4 de böyle bir şey. Sonra Color 5 böyle. Yani renkler böyle böyle gidiyor. Şimdi <clears throat> diğer komutumuza geçelim. Şöyle CLS deyip de arkadaşlar her şeyi silebilirsiniz. Şimdi echo off. Echo off şuradaki yazıları kaldırır arkadaşlar. Şuradaki mesela ne yazalım? Gördüğünüz gibi yazılar kalktı. CLS diyerek de silebiliyorsunuz. Şöyle. Şimdi calc exe komutuyla hesap makinesini açıyorsunuz. Görüyorsunuz. Eğer disk yönetimini açmak istiyorsanız disk mgm.t nokta yok. Neydi ya? Mt nokta nokta msc, aynen. Tamam. Bu disk komutunu açar. Görüyorsunuz disk yönetimini. <laughs> Ben de söyleyemedim. Şöyle görüyorsunuz. Burada iki bölüm var. C falan. Burada megabitlerini falan söyler size. Böyle. Sonra CLS. Ben echo 10 diyeyim. Diğer komutumuz disk birleştiricisini nasıl açılır arkadaşlar? Dfrg nokta msc diyerek, nerede hata yaptık lan? Dfrg nokta msc. Neden kabul etme abi? Böyle bir komut vardı. Nasıl ya? Neyse. Arkadaşlar nasıl iskambil oyunu açarsınız? Şimdi bunu size göstereceğim. Freecell yazıyorsunuz. İki tane ile sonra exe yazıyorsunuz. Abi neden bunlar yok? Aa, bende yok bunlar. Neden?
Joy CPL diyelim bir. Joy.cpl. Bakalım açılacak mı? Aynen, oyun yok arkadaşlar bende. Oyunları herhalde silmişim ben. Neyse, ben size normal komutları göstereyim o zaman. Bunlar farklı. Title yazarak arkadaşlar şurada çıkan komut isteminin adını değiştirebiliyorsunuz. Mesela title Efe yazdım. Şu an adım Efe oldu. Title Efe Ukav. Bakın title Efe Ukav oldu. Yani şurada title yazınca arkadaşlar şurada adınız değişiyor. Şimdi diğer bir komutumuza geçelim. Tracert yazarsınız www.youtube.com diyerek YouTube'da bağlanan IP'leri bulabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz. Eğer buradan IP sorgula deyip buradaki IP'lere bakabilirsiniz. Mesela 2020 Türk Telekom, Gayrettepe Güneşlerim, Statik, Türk Telekom.com. Böyle arkadaşlar. Şimdi diğer komutumuza geçelim. Şöyle böyle bir şey oldu. Şimdi yüklensin. Daha çok var. Şöyle color ben A diyeyim. Evet. Sonra pardon. Böyle şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra nasıl karşı bilgisayarın, yani karşı bilgisayarı kapatabilirsiniz. Bugün yani onu göstereceğim şimdi. Shutdown E diyerek böyle bir uzaktan kapat çıkıyor. Buraya kapatacağınız bilgisayarın ID'sini giriyorsunuz. Sonra buradan ne yapacaksınız? Kapat mı diyeceksiniz? Yeniden başlat diyeceksiniz. Yoksa beklenmeyen kapanmayı açıkla mı? Buradan da genellikle kapatı seçiyorlar. Uygulama süresi. Diğer seçenekler donanım, işletim sistemi. Sonra buraya mesaj yazacaksınız. Mesela Windows kendini kapatıyor. Kendini kapatıyor. Böyle bir şey yazarak karşı bilgisayarı kapatabilirsiniz. Bu kadar basit. Sonra CLS diyelim. <clears throat> Sonraki kodumuz nasıl bir komut düşünüyorum şu an. Bu komut bende var mı? Eutcedit.exe. Komut bende varmış. Var. Buradan karakter düzenliyorsunuz arkadaşlar. Yani kare. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle. <laughs> Güzel bir karakter tasarladım. Güzel güzel bir karakterdir. Bakın şöyle de şey yapayım. Fazla iyi çizen biri değilim. Ne yapalım? Kol yapalım. Şöyle kol. Başka şöyle şey yapalım.
Ben güzel bir tasarım yapmaya çalışıyorum da fazla iyi yapamadım herhalde. Öyle. Yani böyle bir şey. Bu da güzel. Ben de bunu tavsiye ederim. Güzel bir şey. Ya karakter tasarlıyorsunuz ya. Tek amacınız o. Ya canınız sıkılınca böyle gelirsiniz abi, yaparsınız. Çok güzel bence. Bakın görüyorsunuz. Güzel yani. Sevdim bunu. Hadi diğer kodumuza geçelim. Bunu kapatalım. Kaydetme. Sıradaki kodumuz access.cpl diyerek, bu komut da bende yok. Abi bende neden bunların hiçbir komutu yok? Şöyle size olay görüntülemesini açayım o zaman. Event vvr.exe yazıyorsunuz. Ve size şey gösteriyor. Olay görüntüleyişini, mesela bilgisayarınızda hangi olaylar olmuş, yani neler yapmışsınız bunları gösteriyor. Özel görünüm oluşturma. Neden de kasıyor bu? Çıkalım buradan. Yoksa bayağı kasacak. Programı kapat. Bende de şey oldu. Evet. Sıradaki kodumuz arkadaşlar, kodumuz tree. Tree yazarak bilgisayarınızdaki şeyleri bulabilirsiniz. Yani nasıl diyeyim? Idle, VirtualBox, yani uygulamaları görüyorsunuz tree komutuyla. Bu da böyle bir şey. Şimdi <clears throat> diğer kodumuz, başka ne kodu yazabiliriz? Bunları bazılarını da ikinci bölüme saklamak istiyorum. Ekran klavyesi nasıl açılır? Osc.exe yazıyorsunuz. Ve ekran klavyemiz hazır. Bakın şimdi bununla yazacağım. F U K A. Gördüğünüz gibi. Burada random atamıyorsunuz. Sadece makro ile oluyor. Hadi çıkalım buradan. Arkadaşlar şimdi IP'yi göstermeye şey yapacağım da IP'yi göstermiyorum tabi. Ipconfig yazarak sonra enter diyeceksiniz. Enter. Yani enter diyeceksiniz, yani enter yazmayacaksınız. Böyle yazacaksınız, sonra enter'a basacaksınız. Size IP'leri gösterir. Ama diyorsunuz ki ben bilgisayarın direct x'ine bakmak istiyorum. Dix diag nokta exe, dix diag nokta exe diyerek direct x'ine bakabilirsiniz bilgisayarın. Bakın gördüğünüz gibi. Bu da böyle. Pardon. Böyle yaparak arkadaşlar direkt tanı aracını bulabilirsiniz bu şekilde. Yani benim kaçmış direct X 12'ymiş benim direkt sürümü. Güzel, bunu da beğendim. Ne güzel.
Şimdi Windows mesajlaşma şeyini açacağız. Winchat.exe. Bende var mı bu? Aynen yok. Bende de yok. Windows gezgini açmayı göstereceğim şimdi. Explorer.exe diyerek dosya gezgini açabilirsiniz. Böyle. Bu kadardı arkadaşlar bu bölümümüz. Kaç dakikalık olmuş? 9 dakikalık. Zaten az sonra kapanır. İkinci bölümü istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. İkinci bölümünü de çekeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.